İşte Asya'nın beklediği kargo geldi.
Kulaklık.
Acaba ne? Aç bakalım kızım. Açabilecek misin? Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi? Açtın mı?
Evet.
Çıkar bakalım neymiş.
Ha, kulaklık.
Aç bakalım, bir tam aç. Arkadaşların da görsün. Acaba kulakları zıplıyor mu? Aç aşkım bir. Artık dışarı çıkınca bunu takarsın anneciğim çünkü havalar soğudu. Aa, tavşan mı bu, kedi mi bu, ne anlayamadım. Tak bakalım kafana. Yardım edeyim mi? Hayır aşkım, diğer taraftan. <laughs> Diğer taraftan anneciğim. Bas bakalım oralara. Bas bakalım zıplayacak mı kulakları? Aşağı bas işte anneciğim, oraya bas. Bak şuraya bir, bak burada bir şey koymuşlar. Aa! <laughs> Bas bakalım Asya. Bana baksana bir anneciğim. Asya. Bana bak bir. Şimdi bak orada iki tane böyle top gibi bir şey var ya, bak şu altta. Bak şu altta anneciğim. Bak gördün mü nasıl zıplıyor? Bas bakalım bir.
Şurada mı?
Ha, bas bakalım bir. Hızlı basman lazım. Ha, öyle bas. Bana dön bir bakayım, çok güzel oldu şapkan. <laughs> Işıkları niye yanmadı ki bunun? Ha, ikisini birden bas Asya, bas. Biraz sert basman lazım anneciğim, ışığın yanması, şey yanması için, olması için bas. Yardım edeyim mi? Ver bakayım bir tanesini bana. Bak şimdi. Di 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 di. <laughs> Çok güzel oldu.